Soner Yalçın, Sözcü Gazetesi. Sol'un duruş bozukluğu. Kanadalı ünlü şarkıcı Celine Dion'u bilirsiniz. 2 yıldır sahnelerden uzak. Milyonda bir görülen katı insan sendromu SPS hastalığına yakalandı. Bu sendrom büyümesini, yürümesini zorlaştıran, ses tellerini etkileyerek istediği ses tonunu çıkmasına engel olan ve kronik ağrı yapan nörolojik bir hastalık. Duruş bozukluğuna sebep olan SPS benim aklıma kimi sol hareketleri getirdi. Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yılında Türk halkının zafer şenliklerine ortak olmadılar, tek sözcük yayınlamadılar. Bu sebeple hastalar büyüyemiyorlar, yürüyemiyorlar, seslerini istedikleri gibi çıkaramıyorlar, katı insan sendromundan muzdaripler ve itibarıyla duruş bozuklukları var. Ah ne yazık ki bu hastalığın henüz tedavisi bulunamadı. Sadece erken tanı hastalığın ilerlemesini durdurabilir. Celine Dion hastalığa yönelik yoğun bir tedavi uyguluyor. Peki ya neoliberalizm etkisinden bizim cihangir solcuları? Kıbrıs Barış Zaferi'nden utanan bir sol hareket olabilir mi? Bakınız, Türkiye sosyalistlerin iktidara gelmesinin önlemek için seçimleri tanımayıp darbe yapan faşist albaylar cuntasını yendi. Türkiye faşist 21 Nisan diktatörlüğünü yendi. Türkiye faşist Aprillerin liderliğini yendi. Türkiye sosyalist diye George Papandreou'yu iktidardan indiren CIA'yı yendi. Türkiye Papandreou'yu terk edip faşistlerle işbirliği yapan dönek 48 milletvekilini yendi. Türkiye askeri darbeden hemen sonra Yunanistan'a destek ziyaretinde bulunan başta Richard Nixon'dan Amerikan Başpiskoposu Lakovas'a, Amerikan Askeri Misyonu Başkanı General Van Fleet'ten Amerikalı Senatör Edward Derwinski'ye tüm Amerikalıları yendi. Türkiye darbeye karşı isyan başlatan Politeknik Üniversitesi'ndeki 24 devrimci öğrenciyi katledenleri yendi. Türkiye, toplu sözleşmelerde hakkını vermeyen Yunan işçilerini sömüren Amerikan petrol şirketi Standard Oil'i yendi. Türkiye, askeri junta döneminde binlerce solcuyu gözaltına alanları, tutuklayanları ve Selanik askeri okul öğrencisi Georgios Papagiannis'in çatıdan atıp öldürülmesi gibi işkencede 43 devrimciyi katledenleri yendi. Türkiye, 15 yaşındaki Vasilis Peslis gibi yüzlerce insanı katledenleri protesto etmek için kendini yakarak öldüren Aristoteles Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi öğrencisi Nikos Roikanikis'in de intikamını aldı. Bu kadar değil. Yunan faşist darbecileri sadece kendi halkını değil, Kıbrıs'taki Türkleri katletmeye ve Türkiye'ye meydan okumaya başladı. Türkiye geri adım atmadı. Türkiye, Kıbrıs'ı Yunan toprağı yapmak isteyen faşist Kıbrıslı Savaşçılar Ulusal Örgütü yarı paramiliter EOK darbecilerini yendi.
Türkiye, antikomünist X örgütü ve lideri Georgios Grivas'ı ve Denktaş'ın eli kanlı terörist dediği faşist komutan Nikos Sampos'u yendi. Türkiye, Kıbrıs Türklerini katletmek için dağa çıkan ırkçı Rum faşistleri yendi. Türkiye, Ayvasıl'dan Gazi Mağusa'ya 103 Türk köyünde katliam yapan 20 bin Türk'ü göçe zorlayan Rum çetecileri yendi. Türkiye, Kıbrıs Türk Kuvvetleri Komutanlığı'nda vazifeli binbaşı Nihat İlhan'ın ailesinden evinin banyo küvetinde saklanan eşi Mürüvvet İlhan'la çocukları Murat, Kutsi ve Hakan'ı bir gecede toplamda 538 Türk'ü öldürenleri yendi. Türkiye, Alimno'ya 15 Türk'ü idam eden Rum faşistleri yendi. Uzatmayayım. Türkiye ambargo tehdidine rağmen kararlılığından geri durmadı. Amerikan-İngiliz emperyalizmini yendi. TİP'ten Emek Partisi'ne ki demi saymıyorum bile, kendini solda görenler Kıbrıs zaferini niçin kutlamadılar? Sorunun yanıtı için bu arkadaşlara başta yazdığım katı insan sendromu SPS teşhisi mi koymak gerekiyor? Duruş bozuklukları var çünkü. Kim faşist, kim solcu bu tartışmayı sürdürmeyelim.